Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yakup. Kardeşlerim, bugün tekrardan manyak bir video ile karşınızdayım. Kardeşlerim, yayınlarda çok istediğiniz Among Us, Among Us biz de ekiple şu anda anca beş kişi bulabildik. Bir ka- kaç kardeşimiz daha gelecek. Onlar da geldiği zaman direktmen seri bir şekilde başlayacağız. Şu an aramızdan birisi imposter. Çok istediğiniz abi Among Us videosu gelsin gelsin diye ben de sizleri kırmadım ve Among Us videosu çekmeye karar verdim. Şu an kanka bunları vuracağız. Tamam, seri bir şekilde keseriz bunları, tamam. yedi, sekiz oldu. Sizler de benimle beraber ve bizimle beraber oynamak isterseniz kardeşlerim kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi de Discord sunucusuna bu arada bekliyorum. Discord sunucusuna gelerek de bizimle beraber oynama şansı yakalayabilirsiniz kardeşlerim. Aklınızda bulunsun. Şu an aramızdan biri impostor da abi hiç ölü de yok ya. Hiç ölü, ölü göremedim ben şu an. Admin odasındayım ama admin odasında bir şey yok galiba. Hemen seri şekilde şu kartı çıkart abi buradan. Geç kankam böyle. Niye olmadı? Bunu nasıl yapacağız? Heh, tamam, şu an oldu. Demek ki yavaş geçirmek lazımmış. Şu an ben seri bir şekilde iki görevi yaptım. Şu an üçüncü göreve doğru gitmeye devam ediyorum. Aramızdan biri impostor Kaan ol olma şansı cidden çok büyük. Zaten bir yerde hani şu an ölü ölü de yok. Ölü falan görsek direktmen e, Discord'dan sesliyi açıp e, konuşacağız ama şu an zaten iki görev kaldı galiba. Aslında Tolga da olabilir çünkü buradan bir yerden geldi. Eğer burada bir yerde ölü varsa tahmini olarak e, o Tolga'dır diye düşünüyorum. Tamam. Report abi, report. Report, report.
Aga siyahlı Yakup abim bastı.
Selamünaleyküm.
Aga konuşabilir Aleykümselam.
Konuş konuş.
Aga şimdi Yakup abi sen o sol üstte buldun değil mi?
Evet evet. Sol üstte vurdum. Oradan sadece Tolga geçiyordu. Tolga'yı zaten ben hatta bu videoyu da izlediğiniz zaman görürsünüz. Tolga geçiyordu. Tolga geçtikten sonra ben üstünden geçtim, onu sol üstte buldum.
O zaman Tolga abi değil mi?
Ben, Mert, Kaan bir de şey.
Aynen aynen. Kesinlikle Tolga. Ver abi, ver ver ver. Seri Tolga'ya ver. Seri Tolga'ya ver. Ya kesin Tolga. Bak eminim bak. Çünkü Tolga geçtikten sonra ben geçtim. Tolga geçtikten sonra ben geçtiğim için otomatikman ben Tolga'nın olduğunu düşünüyorum.
Ben Medbay'a görev yapmaya oradan da elektrik elektrik dolanıp dolaşmak derken
Tamam bak, Tolga sustuğuna bak. Tolga sustuğuna göre kesin Tolga. <laughs> Bak kesin bunlar, eminim.
Faruk oyunu versene
Ben ben skip verdim.
Dur bakalım. Skip man. Ba- ba- bana göre bak Tolga da bana verdi bak. Çünkü ben onu gördüm abi. Tolga'ydı o, Tolga. Bakalım.
Ölenler mikrofonu açmasın.
Aa, notmuş. Tolga'yı boş yere attık. <laughs> Vallahi Tolga değilmiş. Kapat, tamam, kapat mikrofonları, kapat. Abi Tolga değilmiş. Şu an tek bir kişi kaldı. Ee, ben düz mantıken direkt Faruk'tan şüpheleniyorum ya. Direkt Faruk'un olma şansı var abi ya. Emergency meeting yaptılar da. Niye, ne oldu? Aleykümselam, ne oldu?
Benim infom var. Söyleyebilir miyim? Bir dakika abi, bir sözümü kesme.
Dur bir dakika, konuşsun bir konuş.
Söylüyorum. Bakın şimdi e, biz Mert'le bayağı bir dolaştık. Şey e, Mert ölmeden önce sonra Mert orada benzin dolduruyordu hani aşağıda adminin aşağısında.
Tamam.
Sonra Faruk elektrikte sabit durarken elektrikler kesildi. Fark etmişsiniz.
O zaman o zaman
Mert'le ben bir dakika bir dakika.
Hayır ben takipçiydim. Elektrikler kesildi.
Ya bir sözümü kesme Faruk ya.
Tamam anlat anlat.
Sonra Faruk ben hep üçümüz ayrıldık. Mert öldü. Bak ama Faruk biraz admine gitti.
tamam.
Sonra da elektrikten yukarıya doğru çıktı.
Tamam.
Mert. Sonra Mert öldü, sen reportladın. Faruk orada
on saniye kaldı. on on. Kime tamam ver seri o zaman, kime ver? Kaan'a veriyorum ben. Kesin Kaan bak, kesin. Eminim.
Ben değilim ya.
Kaan, Kaan, Kaan. Eminim Kaan. Kaan'dır bak bakalım. Ben Kaan'dan şüpheleniyorum.
Aradınız kardeşler geçmiş olsun.
Ben Kaan'dan şüpheleniyorum. İnşallah Kaan'dır. Attık ama.
Yok abi.
Ana notmuş. E bir kişi kaldı.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim.
O zaman ikimizden biri kimmiş? Faruk'muş. <laughs> Vallahi billahi Faruk'muş. <laughs>
Abi buradan mı geldi abi?
Ne yapıyor?
Vallahi Faruk'muş. Tolga sesin gelmiyor ha Tolga. Arkadaşlar e, burada ilk şey Faruk'muş. Hemen seri bir şekilde ikinci maçımıza geçelim. Bakalım ikinci maçımıza bir kardeşimiz daha gelecek de onu bekliyoruz. O geldikten sonra direktmen ekiple oynamaya devam. Evet arkadaşlar tekrardan e, diğer maçımıza geçtik. Sizce eğleniyor musunuz, eğlenmiyor musunuz? Abi e, acaba impostor kim? Ya cidden merak ediyorum. E, impostor benmişim abi. Gayet güzel. Yanında da zaten e, diğer impostoru da çok değişik bir şekilde Meysanur oldu. Şu an ah, güzel, tamam. Şunu hemen seri bir şekilde yok et abi. Tamam, Faruk kestik. Güzel, gayet güzel. Şu an yirmi iki saniye var. E, buraya gelmeleri, gelmemeleri lazım. Şu an bir kişinin yan-, yanına daha gideceğim. Faruk'u direktmen yok ettik zaten. Tamam, şu an pizzayı e, aradan çıkartmam lazım. Şu an sanki görev yapacağım gibi onun arkasında bekleyeceğim ama e, reporter geldi. Bakalım ne diyecekler. Kim bastı abi? Kaan basmış.
Tolga abiyle gemiyi geziyor.
Valla ben de komple gemiyi gezdim ama şu an e, Kaan Discord'da sıkıntı var galiba da ne yazıyor? Kime verdin ki? Abi skip geç ya. Skip geç. Bu şeyde Kaan ne oldu? Kime verdin? Nerede gördün? Kime verdin?
Oğlum olamaz ya. Mert'le beraberdik.
Abi vallahi ben değilim.
Kaan kanka skip.
Kanka, kanka ben reportladım, konuşmadan herkes oy vermiş.
Heh.
Bu nasıl bir şey ya?
Söyle hadi o zaman, konuş o zaman, seni dinliyoruz. Daha ben oy vermedim.
Herkes.
Tolga vermedi, ben vermedim. Tamam skip de ya, skip de geç. Skip de kanka, yok yok. Kime vermişler? Ben de Mert'e vermişler. Kanka kapat kanka mikrofonları, hemen devam edelim.
Bana niye veriyorsunuz?
Kapat kapat.
İyi abi, gayet güzel, bana vermediler. <laughs> Skip geçtik. Şu an seri bir şekilde abi ilk Tolga'yı benim aradan yok etmem lazım. Şu an Kaan Man hepsi birlikte dolaşıyor. Ben de mecburi olarak onlarla dolaşacağım. Bunların üçünün beraber dolaşması cidden sıkıntı. Ee, bunların elbet bir tanesi e, bir abi sabotaj burada şöyle mi yapılıyordu ya? Buraya bastığın zaman galiba sabotaj falan vesaire oluyordu. Tamam, Kaan'ı şimdi aradan çıkartmamız lazım. Tam zaten Mesanur bekliyor zaten şu an başında ama e, şu an e, seri bir şekilde Kaan'ı da yok etmemiz lazım. Tamam, Kaan'ı direktmen, tamam gayet güzel, Kaan'ı kestim ben. Kaan da aradan çıktı. Şu an Mert'le Tolga var burada. Oraya giden olacak mı onu merak ediyorum ama olmaz gibi geliyor. Ben şurada abi görev yapmış gibi bir görev yapayım. En azından aynen öyle gördüler. Bakalım ne diyecekler. Kim gördü? Şey görmüş. Eren görmüş ama ne yazacak? Nerede gördün Eren? Nerede gördün? Nerede buldun? Nerede gördün? Nerede buldun?
Aga bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ama böyle bir şey olmaz. Abi sen Meysanur'la takım olmuşsun resmen.
Niye takım olayım oğlum ben?
Ya kusura bakma da demeyeceğim demeyeceğim diye böyle oyun oynuyorum ya.
Kardeşim ölen konuşmuyor. Kapat.
Oğlum takımla ne alakası var? Biz, ben geziyorum yani. Görev yapıyorum, geziyorum.
Ben eniştemin peşine takılıyorum.
Abi ölen konuşamıyor.
Yani benlik bir şey yok ki, ben normal geziyorum sadece. Kime kime veriyoruz abi? Kim buldu? Kime veriyorsunuz? Söyleyin de bari ben de vereyim.
Abi pizzayı buldu.
E tamam, piz, pizzaya ver o zaman. Madem pizzaysa pizzaya verelim. Kaan oyundan düştü galiba.
Lan şarjı
Tamam, pizzaya attık. Bakalım o mu, cidden merak ediyorum ama. O mu? Yok, o değilmiş. Tamam, kapat kapat şeyleri. Daha iki kişi var. Bakalım nasıl bulacağız dememize kalmadı. <laughs> Zaten biz kazandık zaten. <laughs>
Oğlum ben niye karşıma vermiştim zaten.
<laughs> Gayet rahat ve güzel bir win aldık abi. Cidden gayet güzel bir win aldık arkadaşlar. Meysanur'la beraber direkt ben e, imposter olduk. Seri bir şekilde winimizi aldık. Hemen e, hızlı bir şekilde diğer maçıma geçmek istiyorum. E, yani burada en güzel anları ve zevkli olan maçları kesip sizlere atacağım kardeşlerim. Hemen seri bir şekilde diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçta ben Kaan'dan şüpheleniyordum ama Kaan değilmiş. Kaan yerine Faruk'muş. Faruk cidden güzel bir impostor oldu. Şu an tekrardan aramızdan biri impostor. Ee, kim cidden bilmiyorum ama ben şu an seri bir şekilde abi görevlere gideceğim. Burada görev var mı bakıyorum ama burada bir görev yok. Tek dolaştığın zaman cidden çok büyük sıkıntı olabiliyor. Şu an abi Mert'in olma şansı çok yüksek. Cidden Mert'in olma şansı çok yüksek. Şu an seri bir şekilde görev yapmaya tam gaz devam. Tamam, bu görevi tamamladık. Tamam, gayet güzel.
Ki ben zaten şüpheleniyordum, şüpheleniyordum. Kimmiş beni öldüren? Mert değil mi? Yok, Kaan'mış. Kaan beni kesmiş. Ee, şu an bilmiyorum. E, benim e, şeyi bulmaları lazım. Ben zaten hiç konuşmayacağım. E, konuşmadığım için de e, sıkıntı olacak. Bilmiyorum eğer bulabilir, bulabilecekler mi, bulamayacaklar mı? Şu an Tolga'yı peşliyor ama dediğim gibi kardeşlerim, sizler de benimle beraber oynamak isterseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. Bildirimleri de zilin üstüne tıklayıp bildirimlerini tümüne almanız yeterli kardeşlerim. Bilginiz olsun. Sizler de bizimle beraber oynayabilirsiniz Discord sunucusunda. Brawl Stars, P U B G artık yakın zamanda P U B G diye gelecek kardeşlerim. Among Us'u eğer ki beğenirseniz abi Among Us yayınları devam etsin deyin. Şu an Tolga orada ama Kaan e, şeyi bıraktı galiba. Tolga'yı falan bıraktı gitti. Şu an kim var? Şu an bekliyor. İlk benim hemen kötü oldu. Bak benim şu an şuraya birisinin gelmesi lazım ki hani beni e, seri bir şekilde görsünler ama abi buraya da kimse gelmiyor ya. Yani en azından görüp de e, şu an e, Mert orada görev yapıyor. Kaan'ı göremiyorum. Kaan nerede? Faruk'la Tolga şu an burada. Tolga hala görevi yapmaya çalışıyor galiba. Ya orada e, bilmiyorum duruyor veyahut da görevi yapmaya çalışıyor ama Kaan nerede? Kaan'ı göremiyorum ben. Kaan'ı bir tur bulsam hani kimi peşlediğini göreceğim de. Şu an hala ha, Faruk mesela burada. Faruk bir, Faruk ah be Faruk, aşağı insan görecektin ya. Aşağı insan görecektin. Şu an Mert falan hepsi burada. Ha, Kaan burada. Mert şu an çok seri bir şekilde kesebilir Kaan. Ama e, Kaan oyundan mı çıktı, ne oldu? Anlayamadım çünkü birdenbire gitti. Birdenbire oyundan çıktı galiba. Yok, hala buradaymış. Tamam, sıkıntı yok. Discord'dan çıkmış. Ama birdenbire o, ha, o oradayken şeye atladı galiba değil mi? Vent'e mi atladı? Burada, ha, burada vent var. Mert görmeden seri bir şekilde vent'e atladı. Şu an aslında görev devam ediyor. Görevde şu an bir sıkıntı yok ama geldi kese kese de beni kesti. O şey ama gördü ama. Aa, Mert pardon. Yanlış görmüşüm. Şu an Kaan cidden e, güzel bir oyun gerçekleştiriyor da bizimkiler e, şey yapamadı bir türlü ya. Benim e, şeyiyle ölüyle ha, buldular. Şu an buldular. Bakalım ne diyecekler, merak ediyorum cidden.
Lan hep ilk ölen Mert olur. Oha. Yakup abi mi?
Şu an ben de öldüm zaten. Benim de öldüğümü zaten söyler. Size ses nasıl geliyor, az mı çok mu bilmiyorum ama yani çok gelmesi lazım.
Tolga abi. Bence Tolga abi.
Hayır oğlum nasıl ben? Ben zaten ee,
<laughs> Tolga değil işte. Tolga değil.
Tolga abi sen bir sen.
oğlum bak bence Kaan'a verin.
Bak bak Kaan'ın olduğunu fark etti.
Bakın benim size tavsiyem. Bak beni dinleyin, Kaan'a verin.
Kaan Kaan zaten.
Bence de abi Yakup abi.
Impostor şu an Kaan.
Çünkü senle ben elektrikten çıktık.
Kaan çünkü.
Kaan tek vardı. Ay Kaan'la tek gittik.
Evet.
Orada şeyi gördüm. E, ben Mert'i gördüm.
Kaan Kaan.
Senle Emer, Emergency'nin orada ayrıldık zaten.
Yakup abi. Aynen aynen doğru.
Aynen aynen. Kaan'a verecekler galiba.
Sen zaten üste çıktıydın, arkamdaydın sen benim.
Kaan şu an konuşmadığına göre yok, Kaan
Nasıl?
Aynen.
birine votet verdi ama ikisi ona verirse Kime verdiler?
Mert'e
Kaan'a verdiler. E, otomatikman oyunu kazanmış olduk. Bu oyunda kazandık. Şu an ne? Bir bozgun bir win aldık arkadaşlar. Kaan aynen öyle. Impostor aynen öyle. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Tolga tam yerine bastın ha. Yemin ederim Kaan direktmen ilk beni öldürdü hatta. Direkt Kaan'ı şey yapman güzeldi kanka ya cidden.
Ya beceremedim çünkü e, biz Faruk'la gezdik yani biz bir de tam o merkeze ayrılınca dedim hemen ayrılır ayrılmaz bu dedim nasıl öldürdü birini.
Beğen. Doğru doğru.
Zaten Kaan orada saldırmak için yer arıyordu.
Arkadaşlar seri bir şekilde hemen üçüncü maçımıza da geçelim kardeşlerim.
Beceremedi.
Bakalım üçüncü maçında artık bir impostor olmam lazım abi. Bunları seri bir şekilde kesip hemen seri bir win almam lazım. Hemen hızlı, hızlı bir şekilde üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar e, şu anda tekrardan e, üçüncü maçıma girdim. Yani üçüncü maçımıza girdik. Ya bu söylemek de şeyden Brawl Stars'tan gelme. Bir kardeşimiz daha geldi bizle beraber oynamaya. Abi gene impostor olamadık ya. Şu an e, daha demin e, kim impostordu? Kaan. Acaba tekrardan Kaan olur mu onu merak ediyorum da şu an abi seri bir şekilde görev yapıp oyunu bitirmemiz lazım aslında. E, daha demin ilk beni öldürmesi cidden kötü oldu. Şu an görev bakıyorum ama görev buralarda yok. Ya bu oyunu da pek fazla oynamadık arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Yani ben şahsen pek fazla oynamadım ama artık bunların yayınları ve videoları da gelecek. Dediğim gibi sizler de e, eğer ki böyle videolar istiyorsanız, yani böyle bir değişik videolar istiyorsanız, mesela bu oyun dışında Fall Guys cidden çok eğlenceli bir oyun. Onları da sizlerle beraber Discord sunucusunda oynayabiliriz. Şöyle bir tur bir şeye bakmak istiyorum ama kesin pizzaya katil ha, kesin. Ha yok, o değilmiş galiba. Beni öldürmediğine göre e, o şu an değil. Şu an e, sabotaj yapılan yere doğru gidiyorum abi. Tamam, sabotaj orasıymış, sıkıntı yok. Hemen seri şekilde ben bir oraya bir e, şey yapayım. Buraya bir düzelteyim abi. sıfır altmış bir kırk iki altmış bir kırk iki. Onayla. Ok mu dedi? Tamam, bu oldu. Bunu yaptık. Şu an seri bir şekilde diğerine gidiyorum. Tekrardan Kaan'ın e, olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Ama abi şu an e, ölü falan hiçbir şey yok. Ona anlam veremediğim bir şekilde. Aa Mert.
Abi siz.
Bir şey söyleyeyim. Ne oldu?
Ama niye ben
Abi o şey yaptı, sabotaj yaptı. Imposter sabotaj yaptı. Siz niye yapmadınız?
İşte ben ama bir şey söyleyeyim mi? E, mükemmel oynadı birader Mert. Eğer ki e, bizi oyundan niye attı?
Oyundan atmadı.
Attı, beni şu an oyundan attı.
Sabotaj yaptım ya uzun bir süre, eğer birinizi atmazsanız ben
He işte aynen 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 öyle. Sabotaj yaptığı için e, Mert sabotaj yaptı ya, e, şey yapamadık biz, bulamadık. E, yapamayınca da otomatikman yenilmiş olduk.
En tarafsız seçtim.
Doğru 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 doğru.
U O I F
Tekrar ba- bana söyle, söyleyin şeyi. Tamam ben tekrar dur bekle gireceğim birazdan.
Tolga abi.
Arkadaşlar Mert cidden abi çok iyi oynadı. Sabotaja yetişemedik. Ben birine yetiştim yaptım ama diğer görevi bizden hiç kimse yapamadığı için de otomatikman bu oyunu yenilmiş olduk. Ee, eğlenceli maçlar geçiyor mu geçmiyor mu? Zaten şu an altı kişiyiz. altı kişiyle bu oyunu oynuyoruz. Yani zaman ilerledikçe gelecek kardeşlerimiz elbet olur arkadaşlar. Sizlerle dediğim gibi benle beraber ve bizimle beraber oynamak isterseniz kanala abone olup bildirimleri tümüne getirmeyi unutmayın kardeşlerim. Discord sunucusunun sana da hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Kalkarım kimliğim kayboldu.
Bilginiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde diğer maçımıza geçelim. Ya artık bir imposter olmak istiyorum ya.
Olmaz.